Alabilir miyiz böyle? Peki Ramazan ayı dedik. Ramazan ayı deyince aklımıza ne gelmeli?
Oruç.
Başka?
Sahur.
Sahur. Nasıl? Çok güzel. Yardımlaşmak, infak.
İftar.
He?
İftar.
İftar güzel.
Teravih.
Maşallah ya. Bizi gidelim ya. Biz gidelim. Vallahi biz boşuna gelmişiz.
Sabırlı olmak.
Sabırlı olmak. Başka? Teravih. Sen söyle. Çıkacak senden. Sen söyle, yaparsın sen. İnanıyorum.
Hocam.
Mukabele. Çok güzel. Başka? Namaz. Oo, ben seni yerim. Aferin sana. Başka?
İftar.
İftar. Al sana bir tane şeker. Çok güzel. Sen söyle bakayım. Kur'an. Al sana. Arkadaşlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sürekli Hira mağarasına çekilip orada dua ederdi. Allah'a yalvarıp yakarırdı. Çünkü onun bulunduğu ortam çok böyle isyanların, nisyanların, böyle hoş olmayan hareketlerin, davranışların olduğu bir yerdi. Ama Allah Resulü 610 yılında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşında iken Allahu Teala ona, Peygamber Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Kur'an-ı Kerim'in ilk emrini, oku emrini, ilk ayetlerini indirdi.
Alak burada.
Alak suresi ilk 5 ayeti kerime hangi tarihte?
610.
610. Güzel. Peki 610. Peki Peygamber Efendimiz ilk bunu gelip kime anlattı?
Hazreti Hatice.
Çok güzel. Al sana bir şeker bakayım.